Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Karşılıksız bir burs videosuyla daha karşınızdayız. Rönesans Eğitim Vakfı bursuna zam yapıldı. Bu videomuzda da bursa başvuru tarihleri ne zaman, başvuru şartlarımız neler, kimler başvuru yapabilir, ayrıca bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak bu bursumuza K Y K'dan burs veya kredi alan arkadaşlar başvuru yapabilir. Bursunuzun veya kredinizin kesilmesine neden olmayacaktır. İkisi beraber alınabilir. Fakat başka kurumdan burs alan arkadaşlar bu bursu beraber alamamaktadır. İkisinden birini alabilirsiniz. Ya vakıf bursu ya da Rönesans Eğitim Vakfı bursunu alabilirsiniz. İkisi beraber alınamamaktadır. Gelelim başvurulara. Başvurular resmi sitede yer alan Rönesans Eğitim Vakfı burs programına giriş yapıldıktan sonra online başvuru olarak yapılacaktır. on beş Eylül'de başlayacak ve on beş Ekim'de sona erecektir. Burs sonuçları resmi sitede yer alacaktır. WhatsApp'tan gelen burs kazandığınız haberlerine inanmayınız. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da bursumuza zam yapıldı. Bursumuzun miktarı aylık T L'dir. dokuz ay boyunca verilmektedir. Karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. Ortalamanız dört üzerinden en az iki ve üzeri ise, alttan dersiniz yoksa bursunuz devam edecek. Kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekmektedir. Örgün okuyor olmanız gerekmektedir. Açık veya uzaktan eğitim öğrencilerine verilmemektedir. Ara sınıf öğrencisi iseniz dönem tekrarı yapmamış olmanız, ayrıca ortalamanızın dört üzerinden en az iki ve üzeri olması gerekmektedir. Başarılı ve maddi desteğe ihtiyaç olan öğrencilere verilmektedir. Şu notu da düşelim arkadaşlar. Vakıf en az elli saat yapılan etkinliklere, topluma yönelik etkinliklere katılmanızı istemektedir. Onu da hatırlatayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ve detaylar ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca Burslar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.